Merhaba arkadaşlar. Bugün tarih yirmi üç Ocak iki bin yirmi bir. Arçelik bulaşık makinemiz arıza yaptı. Arızası da şu: üst pervane dönmüyor. Daha önce de alt pervane dönmüyordu. Biz bu işlemi şöyle temizledik servis çağırmadan. Ee, makinemizde iki tane dönen materyal var. Bu materyaller üst taraftaki dönmüyordu. Hala şu an sağlıklı dönmüyor. Biraz yağlanması gerekebilir. Tam temizliği bitmedi. Sadece anlatmak babında yaptım. Şöyle yaptım ben. Ee, şu alttaki parçayı söktüm. Şu kaldı. Üstteki şu parçayı da söktüm. Şuradan çevirerek söküyorsunuz. Makineyi çalıştırdım. Şu karşıda görmüş olduğunuz borunun içinde şu misket çıktı arkadaşlar. Şöyle bir misket tanesi çıktı. Orada yukarıdaki pervaneyi söktüğüm için e, direkt misketi dışarı attı. Ben de sesini duydum tak diye zaten. E, o yüzden ondan sonra temizledik. Şu an çalıştırdık, çalışıyor. Daha önce de alt pervane tıkanmıştı. O zaman da üsttekini sökmemiştim. Bunun şu altında tırnakları var zaten, şöyle görürsünüz. İki taraflı, çift taraflı, bu tarafında da vardır. Bu çift taraflı tırnakları söktüğünüzde üst tarafı sökmezsiniz, alt tarafı sökersiniz. Alttan daha basınçlı su verir. Makinenin içinde bu işlemi yaparken cam, işte böyle porselen gibi şeyler olmamasına dikkat edin. Biz bunları daha yeni yerleştirdik. İnşallah başarılı olursunuz.